Mesane tümörü tanısı konduğu zaman, yani ultrasonda ya da tomografi ya da M R'da mesanede kitle, ilk yapılacak ameliyat TUR ameliyatı, T U R. Bunun açılımı transüretral rezeksiyon, yani idrar kanalı içinden girip tümörü çıkartmak manasına. Şimdi ilk TUR ameliyatı, ilk ameliyat mesane kanserlerinin hastanın takibinde ve bundan sonraki tedavi seçeneğinin belirlenmesinde çok önem arz ediyor. Çünkü tümörü tamamen çıkartabilmelisiniz bir, kas dokusuna kadar tamamen e, derinleşmeniz lazım ameliyat sırasında iki, geride tümör kalmaması lazım üç ve refleks e, olarak hastanın bacağını ameliyat sırasında atmamasını sağlayacak teknolojiye sahip olmanız dört. Bundan sonra iyi bir patoloji ekibi lazım. Çünkü çıkartılan tümörün ne cins olduğu, saldırgan mı değil mi, derinleşmiş mi derinleşmemiş mi, bütün bunlar ilk yapılan ameliyatın kalitesiyle alakalı ve patolojinin e, kalitesiyle alakalı.